Uydu teknolojileri alanında son yıllarda bir dizi ürün geliştiren ASELSAN, bu ürünlere tarihçe kazandırmak ve bu alandaki iddiasını ortaya koymak adına önemli bir adım daha attı. ASELSAN tarafından geliştirilen uydu çözümleri, SpaceX Falcon dokuz roketi ile fırlatılan TÜRKSAT beş B uydusu ile uzaya gönderildi. TÜRKSAT beş B uydusunda ASELSAN tarafından yüzde yüz yerli ve milli kaynaklarla geliştirilen veri aktarım ekipmanları yer aldı. TÜRKSAT beş B uydusundaki Ku Bant Almaç ve Ka-Bant düşük gürültülü yükselteç ekipmanları ASELSAN tarafından öz kaynaklı Ar-Ge projesi olarak geliştirildi. Yerli ve milli olarak geliştirilen iki ekipmanın uydu üzerinde yer alması, hem ASELSAN hem de yerli teknolojiler açısından ayrı bir anlam kazandı. ASELSAN tarafından geliştirilen ekipmanlar üretilip tüm testlerden geçtikten sonra, Airbus Fransa Toulouse tesislerine gönderildi. Airbus tarafından ekipmanların uyduya entegrasyonları ve uydu seviyesi tüm testleri de başarıyla tamamlandı. Eylül iki bin on sekizde başlayan proje kapsamında ekipmanlar taahhüt edilen zamanda teslim edildi. Proje kapsamında uzay kalifiye baskı devre kartlarının milli olarak üretilmesi, uzay kalifiye üretim süreçlerinin doğrulanması gibi önemli tecrübe kazanımları sağlandı. ASELSAN, Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu olan TÜRKSAT altı A projesinde de Ku-band görev yükü ve X-band uydu haberleşme görev yüklerinin geliştirilmesinden sorumlu olarak görev yapıyor. Proje kapsamında geliştirilen görev yüklerinin montaj, entegrasyon ve test faaliyetleri tamamlanarak TUSAŞ tesislerine sevk edildi. TUSAŞ tesislerindeki uçuş modeli uydu seviyesi entegrasyon ve test faaliyetleri tamamlandıktan sonra, birçok ilki barındıran TÜRKSAT altı A uydusu iki bin yirmi üç yılında fırlatılacak. Uydu yaklaşık on beş yıl görev yapacak.